Şimdi yemek sıralıyoruz. Bir yani ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şeye benziyor. 7 en kötü, 1 en iyi. 5'e koyuyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum, normalde 4 olabilirdi. Toko, toka diyorum. Tacosmuş. Neyse. Taco 4.
İzliyorum.
BBQ. BBQ herhalde.
Gene izleyeceğim ama şu an
Ha, barbekü. Barbekü falan mı? Neyse, barbekü. Neyse, 6'ya koyuyorum ben. Pizza. 2. Pasta. Yani. Bir geldi. Aa, ramen, biliyorum bunu. Bizim yanımızda, bizim evin şu taraflarında bir ramenci var. Şuradan göstereyim. Dur. Göstereyim. Neyse, 7'ye koydum. Şuradan göstereyim. Bu arada sıralamamız nasıl oldu yorumlara yazın. Şurada bir yerde işte. Şurada ramenci var. Şurada bir yerde ileride. Sıralamamız nasıl oldu yorumlara bekliyorum.